Galapagos Adaları doğanın en büyüleyici laboratuvarlarından biridir. Bu eşsiz takımada okyanusların derinliklerinde saklı kalmış cennet gibi bir yerdir. Burada yalnızca hayal edilebilecek kadar çeşitli vahşi yaşam türleriyle karşılaşacaksınız. Deniz kaplumbağaları, uçan balıklar ve mavi ayaklı bubi kuşları gibi birçok ilginç canlıya ev sahipliği yapan bu adalarda doğanın ne kadar büyülü olabileceğini keşfedeceksiniz. Adaların en popüler noktalarından biri olan Charles Darwin Araştırma İstasyonu, ziyaretçilere yerel koruma programları hakkında bilgi sunarken aynı zamanda bu değerli ekosistemin korunmasına katkı sağlıyor. Ayrıca volkanik kalıntılarla dolu olan adalarda yürüyüş yaparak olağanüstü manzaralara tanık olabilirsiniz. Bu yürüyüşler sırasında çeşitli bitki örtüleri ve eşsiz doğal oluşumlar ile karşılaşmak, doğanın sunduğu güzellikleri daha da derinlemesine anlamanızı sağlayacak. Yerel mutfak ise deniz ürünleriyle doludur. Taze balık ve deniz ürünleri yemekleri burada tatmanız gereken lezzetler arasında. Galapagos Adaları, doğa tutkunları ve macera severler için unutulmaz bir deneyim sunuyor. Dalgaların ritmi eşliğinde bu benzersiz adaların keyfini çıkarın ve doğanın kucaklayıcı güzelliklerini keşfedin.